Müşrikler üç yıl süreyle Müslümanlara ambargo uyguladılar. Müşriklerin ambargo ve işkenceleri devam ettiği sırada Resul-i Ekrem Efendimizin dört yaşındaki en büyük oğlu Kasım vefat etti. Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek gönlü henüz Kasım'ın vefat hüznünden kurtulmamışken acı bir hadise daha vuku buldu. Hazreti Hatice bu ciğerparelerini kastederek "Ya Resulallah, onlar şimdi nerededirler?" diye sordu. Resul-i Kibriya, "Onlar cennettedirler" diye cevap verdi. Bu acı hadiseler sebebiyle Peygamber Efendimizin kalbi mahzun, gözleri yaşlıydı. Müslümanlar üç sene süren muhasara altından kurtulmuşlardı ki Resulullah Efendimizin peygamberliğinin onuncu senesinde Ebu Talip hastalandı ve ölüm döşeğine düştü. Resul-i Kibriya Efendimiz kendisini küçük yaşından beri bağrına basıp şefkatle himaye eden amcasını kaybedeceğine son derece üzülüyordu. Öte yandan onun Müslüman olup ebedi saadete ermesini de candan arzu ediyordu. Ebu Talib'in hastalığı gittikçe ağırlaştı. Resul-i Ekrem Efendimiz hasta yatağında yatan amcasına, "Ey amca, gel la ilahe illallah de, onunla sana ahirette şefaat edebileyim" dedi. Ebu Talip Fahri Kainat Efendimiz'e, "Yeğenim" dedi, "vallahi benden sonra sana ve atalarının oğluna çok yaşlanmaktan dolayı bunaklık atfetmeleri korkusu olmasaydı istediğin şeyi söyleyip sana tabi olurdum." Ebu Talip seksen yedi yaşında vefat etti. Ebu Talib'in vefatından üç gün gibi kısa bir zaman sonra da Efendimizin pak zevcesi Hazreti Hatice de Ramazan ayında altmış beş yaşlarındayken fani dünyadan ebedi aleme göç etti. Namazını bizzat Resul-i Kibriya Efendimiz kıldırdı ve Hacun kabristanına defnedilirken gözyaşlarını tutamadı. Ard arda vuku bulan bu hadiseler üzerine o yıla hüzün yılı denildi. Hazreti Hatice validemizin vefatıyla Resul-i Kibriya Efendimizin aile hayatında bir boşluk meydana gelmişti. Bir gün Osman bin Maz'ın hanımı Habibi Kibriya Efendimizin huzuruna geldi ve "Ya Resulallah, yanına girince birden Hatice'nin yokluğunu hissettim" dedi. Resul-i Ekrem bunun üzerine "Evet, o çoluk çocukların anası, evinin de görüp gözeticisiydi" dedi. Bu konuşma üzerine Havle binti Hakim, "Ya Resulallah, evlenmek ister misin?" diye sordu.
Peygamber aleyhisselam kiminle dedi. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Ayşe veya Sevde binti Zema ile dedi. Bu karşılıklı konuşmadan sonra Resul-i Ekrem Efendimiz Havle'ye git benim için onlarla konuş dedi. Bunun üzerine Havle Hatun doğruca Hazreti Ebu Bekir'in evine vardı. Ya Ebu Bekir dedi. Allah size hayır ve bereketten ne eriştirdi biliyor musun dedi. O da nedir o dedi. Havle, Resulullah Ayşe'yi istemek için beni gönderdi dedi. Hazreti Ebu Bekir bu teklifi tereddütsüz kabul etti. Hazreti Ayşe ile Resul-i Kibriya Efendimiz Şevval ayında evlendi. Peygamber aleyhisselam Nahle mevkiinde istirahat ettiği bir sırada namaza durdu. O sırada Nusaybin cinlerinden bazıları oradan geçerken Efendimizin okuduğu Kur'an'ı duyunca durarak dinlediler ve orada Müslüman oldular. Sonra da kavimlerine dönerek onları imana davet ettiler. Hicretten bir buçuk sene önceydi. Recep ayının yirmi yedinci gecesi, bu gecede Peygamber aleyhisselamın en büyük mucizelerinden biri olan İsra ve Miraç gerçekleşti. Bu gece Cebrail aleyhisselam gelerek Resulullah Efendimiz'i Mescid-i Haram'dan alıp Burak isimli bir binekle Mescid-i Aksa'ya götürdü. Oradan da gökyüzüne yükseldiler. Resul-i Kibriya Efendimiz bir gece Kabe-i Muazzama'nın hatim kısmında yattığı sırada Cebrail aleyhisselam gelip göğsünü yardı ve kalbini zemzem suyuyla yıkadıktan sonra içine hikmet doldurup eski haline geri çevirdi. Sonra Resulullah Efendimiz Burak isimde bir bineğe binerek Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitti. Beyt-i Makdis'e vardığında orada bütün peygamberleri toplanmış olarak gördü. Onlara imam oldu ve birlikte namaz kıldılar. Resul-i Ekrem Efendimiz göklere yükseldiği sırada orada birinde süt, diğerinde şerbet ve diğerinde de su bulunan üç bardak takdim edildi. Eğer suyu alırsa kendisi de ümmeti de ihtiyaçsız ve kanaatkar olur. Şerbeti alırsa kendisi de ümmeti de mahrumiyete duçar olur. Şayet sütü alırsa kendisi de ümmeti de doğruyu bulur diye bir ses işitti. Resul-i Ekrem süt bardağını alıp içti. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam ya Muhammed dedi. Sen fıtri ve tabi olanı seçtin. Sen de ümmetin de doğru yola iletildiniz dedi. Peygamber aleyhisselam Cebrail aleyhisselamla birlikte yükselmeye devam etti. Nihayet dünya semasına vardılar. Hazreti Cebrail gök kapısını çaldı. Kim o denildi. Cibril'im, yanındaki kim diye soruldu. Muhammed dedi. Ona gelsin diye haber gönderildi mi dedi. Cebrail aleyhisselam evet gönderildi dedi. Bundan sonra gök kapısı açıldı ve dünya semasının üstüne çıktılar. Resul-i Ekrem Efendimiz orada oturan bir zat gördü. Sağ ve sol yanında bir takım karaltılar vardı. Sağına bakınca gülüyor, soluna bakınca ağlıyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz'e hoş geldin, safa geldin, Salih peygamber, Salih oğul dedi. Peygamber Efendimiz Cebrail aleyhisselama bu kim diye sordu. Bu senin baban Adem'dir dedi. Şu sağındaki solundaki karaltılar da çocuklarının ruhlarıdır. Sağındakiler cennetlik, solundakiler de cehennemlik olanlardır. Sağına bakınca güler, soluna bakınca ağlar cevabını verdi. Buradan ikinci semaya yükseldiler. Gök kapısı açıldı ve Resul-i Kibriya Efendimiz orada Hazreti Yahya ve Hazreti İsa Aleyhisselam'la karşılaştı. Hazreti Cebrail, bu gördüklerin Yahya ile İsa'dır. Onlara selam ver dedi. Selamlaştılar ve onlar Peygamber Efendimiz'e hoş geldin, safa geldin, Salih peygamber, Salih kardeş dediler. Bundan sonra Peygamber Aleyhisselam üçüncü kat semada Hazreti Yusuf, dördüncü katta Hazreti İdris, beşinci katta Hazreti Harun, altıncı katta Hazreti Musa ve yedinci katta da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la görüştü. Onların hepsi de kendisine hoş geldin diyerek miracını tebrik etti. Nihayet Sidret-i Münteha'ya gelindiğinde Cebrail aleyhisselam, ben buradan bir parmak ucu ileri geçecek olursam yanarım. Oradan ileriye tek başına gideceksin dedi. Resulullah Efendimiz Sidret-i Münteha'da dört nehrin aktığını gördü. Ayrıca Peygamber aleyhisselam burada Cebrail aleyhisselamı bir kere daha gerçek şekliyle gördü. Resul-i Ekrem Efendimiz Miraç gecesinde birçok ilahi tecelliye, hitap ve iltifata mazhar oldu. Bu gece her gün beş vakit namaz kılınması emredildi. Biset'in on birinci senesi hac mevsimiydi. Mekke'ye Arabistan'ın muhtelif yerlerinden birçok hacı gelmişti. Bunlar arasında Medine halkından da bazı kimseler vardı.
Resul-i Ekrem Efendimiz hac mevsiminde adetleri olduğu üzere kabileler arasında dolaşıp onları İslam dinine davet ederken Akabe mevkii yakınında altı kişiden oluşan Medineli gruba rast geldi. Onlara siz kimsiniz diye sordu. Onlar da Hazreç kabilesindeniz diye cevap verdiler. Peygamber aleyhisselam Yahudilerin komşusu ve müttefiklerinden misiniz diye sordu. Onlar da evet dediler. Bunun üzerine Efendimiz otursanız da sizinle biraz konuşsak olmaz mı dedi. Olur dediler. Nebi-i Muhterem Efendimiz kendilerini Allah'ın birliğine, imana davet etti ve İbrahim suresinden bir bölüm okudu. Akabe'deki bu altı kişi İslam'ı kabul ederek Medine'ye döndüler ve İslam'ın nurunu Medine'ye götürme bahtiyarlığına eriştiler.